Arkadaşlar selamlar. Yeni P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir önceki yaptığımız videoda M dört oynamıştık. yirmi avans vermiştim. Bu maçta da M yirmi dört on avans vereceğim.
Team match, let's go.
Kız arkadaşımla oynuyorum. Bakalım neler olacak. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet, şimdi on sıfır oldu. Pek iyi olduğum söylenemez aslında M yirmi dörtte ama bakalım neler olacak. Pek kendime güvenmiyorum. Vallahi bu maçı çeviremeyebilirim.
Nice shot!
Şöyle ilk sayımızı alalım. Güzel bir şekilde.
Enemy down!
Güzel.
Reloading!
<clears throat> Zor ya. Zaten klasik maçta falan da oynamıyorum ben M yirmi dört. Vallahi zor geliyor. Ve elim alışsa çok iyi olacaktı. Geliyor geliyor.
Nice shot!
Ne güzel geldi ama.
Cover me! No mercy! Reloading!
Güzel.
Expired!
Evet. sekiz farka da indirdik. Yiyorduk lan az daha. Allah. Bir üst üste üç kere falan vuramayınca zaten kopuyor ya. Daha vuramıyorum.
No mercy! Cover me!
altı dakikamız var hemen hemen. Oh, güzel vurdu.
Allah ya.
Target down!
Öldüm lan. İyi ya.
Reloading!
Ben çeviremem bu maçı ya. Sıkıntı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Clear! Cover me!
Gel bakayım gel. Oha tek yemedi lan. Hasar saymadı.
I need a weapon.
Oğlum oha ya. Ben bunu hayatta vuramam bu arada. Ben diyorum vuramam diye.
No mercy! Reloading!
Güzel. Şuradan çıkacak şimdi. O, çüş artık.
The red team is in the lead. Dead! Cover me!
Biraz da sen tek ye yani.
Enemy down!
Yine tek yemedim lan, şanslıyım.
Reloading!
Yine oradan çıkacak.
Dead!
<laughs> Bu çok iyi ya.
Cover me! Killed!
Acaba çevirebilir miyiz ya? Bak şimdi merak ettim. Bir kere ıskaladık mı affetmiyor.
Enemy down!
Şimdi bunu M iki yüz kırk dokuzda vurmak vardı. Çık lan oradan. Bak ya. Bunu çeviremedik büyük bir ihtimalle.
Nice shot! No mercy! I need a weapon. I need a weapon.
Allah'ım, mermi değişiyor. Kızım tek ya, zaten bir dakika kalmış.
I need a weapon. Clear!
Bir dakikada ne kadar vurabilirsem valla. Çeviremedik ya lan. Başaramadık abi.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Dibime girme ya.
Nice shot!
Dibime girdi mi dönemiyorum ona.
Clear! Reloading!
Başaramadık ya.
Red team victory!
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.